Merhaba arkadaşlar, Poseidon Gaming'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. <clears throat> Bugün yine mod tanıtımıyla karşınızdayız. Modumuz Azerbaycan bin yedi yüz kırk modu. Gördüğünüz gibi hazırlayanlar gösteriyor hemen sağ üst tarafta. Biz yeni oyun diyelim. Ben fazla bakamadım bu moda açıkçası. Yani birlikte öğrenmiş olacağız gibi bir şey olacak. Şimdi normal bir başlangıç. Evet, burada bir Akıncı Bey. Evet, Akıncı Bey, eski bir Akıncı Bey. Bir paşanın paralı askeriydin. Ee, sadece o yeni gelenlerden şey yapacağım. Bir vezirdin. Devletine ve dinine hizmet aşkıydı. Yani yeni gelen özelliklerden ve bakalım yeni bir sancak. Evet, gelmiş. Sancağı şu yapacağım ben yine. Kaydetmeden çıkma hakkım olsun. Yalnız bir sıkıntısı var. Onu da göstereceğim. Şunlara rastgele verelim. İnşallah şey çok hızlı. Aman şey sesi gelmiyordur mouse'un. Şimdi bunları ayarladıktan sonra bu seçim ekranında hiçbir şekilde bir şey yok. Bu olmasın ya. Tamam, hadi bu olsun. Gördüğünüz gibi Rusya devlet, ben e, daha doğrusu Azeri şeyinden anlamıyorum, dilinden. Hanedanı e, Türkmeniye Tebriz. Bu şunu yapalım. Türkmen şeyi sanırsam. Ya kusura bakmayın, tam olarak ne olduğunu bilmiyorum. Evet. Bunun şehre baktıkça şey gibi. Şariz'in sanırsam bir şey hali. Oha, ıska geçtik. Ee, sesleri kapattım arkadaşlar çünkü kapatmayayım bence, birazcık açayım. Tamam, birazcık sesleri açtık. Evet, tüccar geliyor. Tebriz tüccarı. Şimdi bu görevi yapmayacağım. Direkt geçtik. Ee, haritayı gördüğünüzde hemen anlayacaksınız. Evet. Oynadığımız şey vardı. Mod. Neydi o modun adı? Aynısı. Yani hiçbir şekilde değişiklik yapılmamış. Sanırsam Kanuni Sultan Süleyman şey. Aynısı yani. Haritanın renkleri, menkleri, her şey hepsi aynı. Değişiklik olmamış maalesef. Ee, biz bir şeylere bakalım. Taraflara. Avusturya, Arşidük Ferdinand vesaire vesaire işte. Osmanlı Sultan birinci Mahmut olarak değişmiş. Şehzade Selim mi? Şehzade Mustafa mı? Bak, e, burada da bir sıkıntı var. Çünkü Sultan birinci Mahmut'un Şehzade, Şehzade Selim'le Mustafa değil maalesef şeyleri. Ama yapacak bir şey yok. Şehzade birinci Mahmut, o da yani Kanuni Sultan Süleyman'ın şey olmuş. Neyse. Ee, Rusya, Çar Pavel, Nadir Şah Avşar. Evet, bu şeyler değiştirmiş.
Şeki Hanlığı'nda da Şekil İmam, Şekili Selim Ağa, Aşiki falan filan. Ee, gördüğünüz gibi yani sadece şu sarı şeyle şu yeşiller değiştirilmiş. Mesela ben bir gideyim askerlere bakayım. Şurada bir köy var. Ee, şöyle C T R T'den haritayı açalım. Envanterden para verelim ki asker alabilelim. Bakalım ne gibi değişiklikler gelmiş. Nereye gidiyorsun canım? Şuraya girsene. Heh. Evet, beş tane asker gönüllü topladık. Şimdi Türkmen acemisi, Türkmen yayası, avcı, Türkmen okçusu. Yani, e, o modun aynısı gibi bir şey olmuş. Sadece ismi falan değişik. İstiyorsanız arkadaşlar yapabilirsiniz. Hatta evet, ben şurayı kendime almıştım sanırsam. Aa, değişik bir yazım stili var ama çok büyük tutulmuş. Ben yine şu şeylere bakayım. Buraya giremiyoruz. Gönüllü olmak istemedi. Buradan üç tane yeter bize. Ne gibi gönüllüler varmış? Şeki, e, şöyle gözüküyor. Yani yazılar falan da pek olmamış açıkçası ama isteyen arkadaşlar varsa indirme linkini ben koyarım herhalde. Yani koyamazsam da arkadaşlar bu, e, modların ismini ben direkt yazıyorum. Mesela bu Azerbaycan bin yedi yüz kırk. Yazın internete Mount And Blade Azerbaycan bin yedi yüz kırk diye o direkt çıkıyor zaten. Yani indirme linkini koymayı falan gerek yok. Başka, e, hiçbir şey değişmemiş bizim, e, şey yaptığımız moddan. Şöyle silahlara bakalım. Evet, yeni bir silah da yok maalesef. Zırhta da yeni bir zırh gelmiş mi? Gelmemiş gibi duruyor. Ee, bu şekilde yani ben ya daha çok haritasıyla ilgileniyorum ben modların. Mesela Kurtuluş Savaşı modunu şey yapacağız ya, onun da haritası hoşuma gitti. Onun için şey yaptık. Ee, geri kalan bir şey varsa unuttuğumuz, atladığımız falan şey yaparsınız. Ee, siz bakarsınız yani modu indirip girip. Ee, bu şekilde bir mod. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.